Evet, hepinize merhaba. Bugün sizlere tanıtacağım kitap Avucunuzdaki Kelebek. Yazarı Ahmet Şerif İzgören. Şöyle görüyorsunuz kitabı. Kitap toplam 151 sayfadır. Ahmet Şerif İzgören'i tanımıyorum demeyin. Demeyin. Ülkemiz için çok büyük bir değerdir. Kısaca size hayat hikayesini okuyacağım. Ahmet Şerif İzgören 1965 yılında İzmir'de doğdu. Tüm büyükleri Manisa'nın Demirci ilçesindendir. Kuleli Askeri Lisesi'ni bitirdi. Ardından Hacettepe Üniversitesi İngilizce Dil Bilimini bitirdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden Üsteğmen rütbesinden ayrıldı. Daha sonra 1996 yılında İzgören Akademi'yi kurdu. 2001-2002 yılları arasında Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yaptı. Ve takım arkadaşlarıyla beraber 2004 yılında Uğur Böcekleri projesini başlattı. Uğur Böcekleri projesi nedir? Tüm Türkiye'de cezaevlerine, çocuk esirgeme kurumlarına, devlet okullarına ücretsiz seminerler verilmektedir. Bugüne kadar yaklaşık 300 binin üzerinde genç, çocuk, yetişkin insana ücretsiz seminer verildi. Ahmet Şerif İzgören ve takım arkadaşlarıyla beraber. Ahmet Şerif İzgören'in değerlerimizden kastı 5 önemli değer: 1. Dürüstlük, 2. İş kalitesi, 3. Girişimcilik, 4. Hoşgörü ve yurt sevgisidir. Avucunuzdaki kelebekte benim en çok sevdiğim cümlesi bilgi güçtür. Dünyadaki en önemli güç şu anda bilgidir. Silahta değil, ilaçta değil, tamamen bilgidir. Çünkü bilginiz olursa her şeye vakıf olabilirsiniz. Avucunuzdaki kelebeğin normal boyutu da var, cep boyutu da var. İstediğiniz kitabı okuyabilirsiniz. Avucunuzdaki kelebeği okursanız, dünyaya bakış açınız bu şekilde ise bu kitabı okuduktan sonra arkanızda gözünüz olduğunu hissedeceksiniz. Sebebi nedir? Örneklerin çok büyük kısmı yurdumuzdan, kendi insanlarımızdan ve sizin farkındalığınızı artıracak örnekler. Ben ne mi yapabilirim? Hepimiz serçe misali her şeyi yapabiliriz. Avucunuzdaki kelebek kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir sonraki kitabımızda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.